İnanan arkadaşlara tabii diyecek bir şeyim yok. Kıskanıyorlar. Bence de çok kıskanıyorlar. <laughs> Ali Keskin, günaydın Hakan Bey demiş. Günaydın Ali Bey. İyi yayınlar, hayırlı cumalar. Çok teşekkür ediyorum. Sizin de cumanız mübarek olsun. Sıradaki gazeteye geçelim hemen. Sırada Gündoğmuş gazetesi var. Sorumlusu kim şeklinde başlık atılmış. Gündoğmuş'ta pazartesi günü öğle saatlerinde iki belediye işçisinin kazı çalışması sırasında yaşanan iş kazası sonrası bir kişi ölmüş, diğeri de tutuklanmıştı. Gündoğmuş'un elektrik hatlarının yer altına alınması için yapılan kazı çalışmasında belediye işçisi olarak çalışanlardan birinin Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi Erhan Fişne'nin hem köylüsü hem de akrabası olması ve Başkan Ali Gülen'i uyardıklarını, buna rağmen çalışmalara da devam edilmesi kızgınlık ve tepkiler geldi. Meclis üyesi Fişne, sorumlu tuttuğu belediye başkanı Ali Gülen'e hastane önünde artık aramıza kan girdi derken merhumun defni sonrası da elini sıkmadı. Olayın üzerinden 4 gün geçmesine rağmen olay günü kepçe operatörü olarak görev yapan ED'den başka tutuklu olmamasına muhalefetten tepkiler yükselirken muhalefet tarafından sorumlu olarak gösterilen Gündoğmuş Belediye Başkanı Ali Gülen'i istifaya davet ettiler. Yani bu ülkede istifa müessesesi gibi bir müessese yok. Ne derece doğru bilmiyorum. Bakın sosyal medyada okumuştum bunu. Kepçeyi kullanan operatörün belgeleriyle ilgili sıkıntı olduğu iddiası vardı. Açıkçası ben onu merak ediyorum. Yani doğru mu değil mi diye. Eğer doğruysa yani belediye başkanının oturup kendini bir sorgulaması lazım. Ama doğru değilse de yani böyle bir çalışmada olan bir kazadan dolayı yani kepçeyi kullanan kişi tüm evraklara sahip, onu kullanma için alması gereken tüm belgelere sahip ve böyle bir kaza olduysa kazadır, bir şey diyemem. Ama kepçe operatörünün belgelerinde iddia edildiği gibi eksiklik varsa belediye başkanının biraz oturup düşünmesi gerekir diye düşünüyorum. Çarşamba günü yapılan meclis toplantısı sırasında ise AK Partili meclis üyesi Mehmet Ayrancı tarafından verilen önerge AK Parti ve MHP'nin oylarıyla meclisin devam kapalı oturum şeklinde karar çıkmış ve salonda bulunan vatandaşlar ve basın dışarı çıkarılmıştı. Bu duruma tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti meclis üyeleri salonu terk ederken İYİ Parti meclis üyesi Kıldan, Gündoğmuş Meclisi'nin Gündoğmuş halkına kapanması kadar düşük basit bir olay yok derken CHP'li meclis üyesi Fişne, bir çocuğu mezara gönderdin, bir çocuğu cezaevine gönderdin, vicdanın rahat mı? 4 ay önce sorumluluk bana ait, sorumluluğu al istifa et tepkisinde bulundu. MHP'den meclis üyesi olan Oktay Demir'in toplantıya gelmemesi ise gözlerden kaçmazken muhalefet ve ortağının bulunduğu iktidar arasında kalmaktan dolayı katılmadığı yorumları yapılmış.
Başkan Gülen meclis sonrası önemli açıklamalarda bulundu diyor. Çarşamba günü meclis toplantısı sonrası Gündoğmuş gazetesinin sorularını yanıtlayan Başkan Gülen önemli açıklamalarda bulundu. 2 gün sessizliğini koruyan Gündoğmuş Belediye Başkanı Ali Gülen konuya ilişkin açıklamasında ne demiş? Araç, gereç, tamir, bakım, vize operatörleri takip etme konusunda görevlendirme yaptık. Zabıta olarak görevini yapan Mustafa Aldemir, önceki belediye başkanı tarafından yapılmış ve bizim dönemimizde de herhangi bir değişiklik olmadan devam etti. Sabah işçi dağıtımlarını ve araç gereç dağıtımlarını zabıta olan Mustafa Aldemir yapıyor ama izin sonrası görevden alıp eski zabıta müdürü Emre Basso'yu göreve getireceğiz demiş. Yani bir kaza olmuş, üzüldük. Öncelikle ben tanımıyorum ama Erhan Vişne'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine, akrabalarına, ailesine de başsağlığı diliyorum. Bu kepçe kazasında operatörün tüm belgeleri tamam mı? Bu iddia benim için çok önemli. İddia eğer doğru değil, belgelerinde eksiklik yok, o işi gerçekten yapabilecek anlamda profesyonel biri ise kazadır. Onun sorumluluğuna ayrıca katlanır ama diğer durumda belediye başkanlığında müteselsilen sorumlu olacağını düşündüğümü ifade etmek isterim. Zannediyorum bununla ilgili de belki hafta başında bir açıklama yapar Ali Gülen. Biz de burada konuyu iyice öğrenmiş oluruz. Ekonominin bu şekilde gitmesi mümkün değil diye bir başka başlık görüyoruz. Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları Başkanı ve basın sözcüsü Yiğit, asgari ücretin daha cebe girmeden açlık sınırının altında kaldığını ifade etti. Yiğit, milletin evi, milli görüşün adresi Yeniden Refah Partimiz milletimiz için çalışmaya, doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam ettiğine dikkat çekerek hükümet asgari ücreti maaşı eline geçmeden enflasyona ezdirmiş oldu demiş. Devam edelim aşağı doğru. Gündoğmuş'u üzen ölüm diye bir başka haber var. Gündoğmuş'ta bir süredir işlemleri devam eden elektrik hatlarını yer altına alma çalışmaları ölüm getirdi. Ömer Fişne bu az önce aktardığımız olay. Tekrar Allah rahmet eylesin genç kardeşimize. Hastane servisi kaldırıldı Gündoğmuş'ta. Önceki dönem belediye başkanı tarafından vatandaşın hastaneye kolay ve rahat ulaşımı için uygulamaya konulan 2 adet elektrikli araç salı günü kaldırılmış. Yani o da ilginç. Yalnız şunu söyleyeyim. Bakın bu evde bakım hizmetiyle ilgili bu vesileyle bir şikayetimi ben de dile getirmek istiyorum. Benim annem Alzheimer demans hastası. Yürüyemiyor. Yatağa bağlı ve mideden besleniyor. Geçtiğimiz gün ateşi vardı. Ateş düşürücü verdi. Fakat öksürüğü var. Eşim dün şehir hastanesinin evde bakımını aradı. Kadın oturamıyor, kalkamıyor. Ne dediğini bilmiyor zaten. Alzheimer ve demans hastası. Derdini anlatamıyor.
Hastamız öksürüyor. Zatürre olmasından korkuyoruz. Acaba gelip bir muayene eder misiniz? Verilen cevap: Çok yoğunuz, şu anda gelemeyiz. Gelecek hafta içi size dönüp bilgi verecekler. E kardeşim, benim annemi hastaneye götürmem için kesin ambulans çağırmam lazım. Ambulansla götüreceğim. Ondan sonra ne olacak? Ambulans, oradan başka bir ambulans bekleyeceğim ki boş, alsın eve geri getirsin. Tamam, ben bunu yaparım. E o zaman niye evde bakım var? Evde bakım niye var? Benim hastamın acil durumunda, ne, beyefendi bunu hastaneye kaldırın. Ya da beyefendi önemli bir şey yok, iki tane ilaç yazarsak bu düzelir demeyecek olduktan sonra acil bakım niye kurulmuş bu ülkede? Ben anlamakta zorlanıyorum. Ben anlamakta zorlanıyorum. Hani yürüyebilen, aklı başında bir insan olsa anlayacağım. Alzheimer, demans ve yürüyemiyor. Mideden beslenen bir kadın derdini anlatamıyor. E kardeşim, tamam sen yaşlıya git de bir öncelik yok mu? 70 yaşında, 80 yaşında diğer insanlara, benim annem 82 yaşında. Gidiyorsunuz, tamam gidin ama yürüyerek oğlunun ya da kızının arabasına binip hastaneye gidecek yaşlıyla ceset gibi yatan, derdini anlatamayan yaşlı bir mi? Buradan şehir hastanesi yetkililerine sesleniyorum. Sayın yetkililer, bu iş böyle olmaz. Bununla da evde bakım değil, bize zulüm. Bize zulüm. Yani bu hizmet falan değil yani, onu söyleyeyim. Allah korusun anneme bir şey olduktan sonra herhalde gelirsiniz. Gelecek hafta siz bir bakın, programınızda boşluk varsa bizi ararsınız. Bir sonraki haftada gelirsiniz. Annem yaşıyor olursa. Evet, yukarı doğru çıkalım. Var mı başka haber bakalım. Yani bir iş yapılıyor. Bütün işler böyle. Yani tamam, evde bakım yaşlı hastalar için güzel bir şey ama bir yaşlı var, bir yaşlı var. 80 yaşında yürüyerek her işini yapan yaşlı var. 80 yaşında mideden beslenip aklı başında olmayan, Alzheimer olan, demans olan, aynı zamanda felç olan yaşlı var kardeşim. Sen beni diğer yaşlıyla bir araya koyamazsın ki. Acile bile gittin mi kırmızısı var, yeşili var, sarısı var. Aciliyet sırası var. Ama öyle bir şey yok şehir hastanesinde. Hiç kusura bakmasınlar. Hiç de memnun değilim. Öğreneceğim ve değiştirebiliyorsam da bir başka hastaneyle evde bakımını değiştireceğim şehir hastanesinde. Sıfır memnuniyet. Evet, ben kendi derdimi anlatamayacak olduktan sonra değil mi, bu işi yapmanın bir anlamı yok. Kendi derdini anlatamayan sizin derdinizi hiç anlatamaz. Hiç memnun değilim yani. Bir defa daha söyleyeyim. Evet, bir sonraki gazeteye geçelim. Gazi Paşa manşet